Hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'e Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih etti. Tören öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'la Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev ve eşi Ziroat Mirziyoyev'a Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Sergi Salonu'nda düzenlenen Asırlık Tatların Buluşma Noktası yedi Bölgede Türk Mutfağı sergisini ziyaret etti. Erdoğan ve Mirziyoyev sergi alanında horon ekibini izledi.
Türkiye dünyanın en önemli fındık üreticisi ülkelerinden.